Mount and Blade Bannerlord serisine hoş geldiniz. Ee, bugün sizlere önce ufak bir fragman verip, yani oyunun başlarında nasıl para kazanılıyor, nasıl gelişiliyor gibi şeyler anlatıp sonrasında bir oynanış videosu atacağım. Ee, bildiğiniz üzere şu an altı tane krallık var. Bunlardan ben tabii ki de Stark hanesini sev- seçiyorum çünkü Jon Snow'cuyuz. Evet, böyle <clears throat> değişik bir adam veriliyor ve tabii ki bunu kendi istediğimize göre yapabiliyoruz. Ve gerçekten burası geniş, yani her türlü yapabiliyorsun. Her şeyin özelliği var. Sonrasında tabii bütün Mount and Blade oyunlarında olduğu gibi e, ailen kimdi ya da işte sen ne olarak büyüdün, favori mesleğin ne gibi şeyleri seçebiliyoruz. Mesela küçükken ne yapmışız abi? Ne yapmışım? Hızlı bir hatta oradan uzaklaşmışım çünkü erkekliğin yüzde doksanı kaçmaktır. Evet, ismimizi falan girdik. Evet, şimdi benim bildiğime göre bir tane Baldimos denilen bizim abimiz oluyor. Bir tane de küçük kardeşimiz var. Onu da e, şeyler kaçırmış. Casuslar kaçırmış. Şu an onun için eğitim alacağız ve oyun buradan başlıyor. Buyurun izleyin. Abimin tavsiyesi üzerine orada duran eğitmen dayının yanına gitmeye ve eğitim almaya karar veriyorum. Bana çatışmayı anladı. Senin dilin ne söyler evlat deyip bana bir şamar vuruyor. Sonra orada uzakta duran iki tane dallamanın yanına gidiyorum ve benimle cenk edin diyorum. Fakat o da ne kılıç almayı unutmuşum. Hemen geri dönüp silah aletlerimi kuşanıyorum. İlk adama saldırırken sen ne bakıyorsun birader deyip bir de yanındakine vuruyorum. Kafamda Fatih Bulut on beş kişiye saldırdım müziği çalarken bir güzel pataklanıyorum. Arada sırada tabii ki vurmayı başarıyorum. Çok zaman geçmeden ilk adamımız yere yığılıyor. Ardından ikinci adamı da aynı şekilde hızlı bir şekilde pataklıyorum ve yeter abi öldük deyip onu bırakmamı istiyor. Sonra fark ediyorum ki ben artık olgunum, eğitimimi tamamladım. Sonra eğitimden çıkıp abimin yanına gitmeye karar veriyorum. Sonra abim bana diyor ki kardeşim Zestia köyüne git ve oranın muhtarıyla konuş. Hemen Zestia köyüne gidiyorum ve oranın muhtarını buluyorum. Abim diyor ki muhtar nerede olabilir ki? Ben de diyorum ki tabii ki kıraathanede ama o da ne yanlış gelmişiz. Hemen dönüp muhtarın yanına hızlı adımlarla ilerliyoruz. Köy büyüğünün yanına gittiğimiz zaman evlat sana adam vereceğim, onunla çatış diyor ve bize bir miktar asker vermeye karar veriyor.
Ne ediyor belirsiz olan altı tane adamı ekibimize alıyoruz ve onlara birazcık da erzak alıyoruz tabii ki de. Sonra hemen altı tane çapulcuyu fark ediyorum ve altı tane çapulcuya saldırıyoruz. Cesur ve güçlü adamlarıma saldırma emri veriyorum. Çok zaman geçmeden biz sayıcı zaten kazanıyoruz. Ve son adamı da tereyağı keser gibi kesiyorum. Ardından tekrar tehlikeli bir saldırıya başlıyoruz. Fakat o da ne? Beni yere yığıyorlar. Adamlarım sayesinde kazandığım savaştan da çıkıp diğer altılıyı bulmak üzere yola düşüyoruz. O altılıyı bulduktan sonra hemen saldırıyoruz ve aynı şekilde çok uzun zaman geçmeden onların da içinden geçiyoruz. Ardından kulağıma bir fısıltı geliyor. Onlar mağarada olabilirler. Hemen mağaraya ben ve cesur altı adamım saldırıyoruz. Mağarada saklanan haydutları bulmak çok da zor olmuyor. Koşa koşa hepsini öldürüyoruz. Aşkla ve şevkle. Çok uzun zaman geçmeden haydutlar bitiyor. Sonra kabile reisi geliyor. Abi başaramadık diyor ve sinirli bir şekilde üstümüze yürüyen reis, neyi başaramadınız diye onlara sitem ediyor. Sonra bana kapışak mı diyor. Ben de diyorum ki haydutlarla asla kapışmam. Saldırın askerlerim deyip onlara saldırıyoruz. Çünkü tek başıma öleceğimi düşünüyorum ama toplu bir şekilde de beni yere yığıyorlar. Adamlarım sayesinde tekrar bir savaşta kazanıyorum. Sonra bir kenafir gözlü sanırım böğrüm kanıyor diye bize sızlanıyor. Onu doktora götürmeye karar veriyoruz. Onu doktora götürüyorum ve doktor bana diyor ki artık kendi sancağını kendin seçebilirsin diyor. Ve ben de Selçuklu'nun kuruluşu olan çift kartalı seçiyorum. Sonra tabii boş işler. Oyunun bir süre böyle gideceği zaten aşikar. Küçük çapulcularla savaş, asker topla, onların kıyafetlerini sat ya da esir al onları sat. Oyun bu şekilde devam ediyor.
Ve bu şekilde devam ettiği için de ben size böylece oyunun ilk başını kısa bir özet haline geçmek istedim. Biraz da yorumlandırarak. Ee, bundan sonraki savaş sahneleri tabii ki de gelecek. Yani baştan hem siz sıkılmayın hem ben sıkılmayayım. Gelişmiş bir hesabımla Mount Blade Bannerlord ikiye başlıyoruz. Evet, Bannerlord'a tekrardan hoş geldiniz. Ee, başta zaten özeti izlemiş olmanız lazım. Şimdi şöyle anlatacağım ki bu oyun gerçekten oynanması zor bir oyun. Gelişmesi de çok zor bir oyun. Ben bu e, bazı kalelerim var, işte belirli bir servetim var, askerim var. E, bunları bayağı bir iki haftada falan yaptım. Ve dedim ki e, o ilk baştaki sıkıcı yerleri çekmek yani. Çünkü ilk başlarda sürekli işte turnuvaya katılıyorsun, bir şey yapıyorsun, para kazanmaya çalışıyorsun. İşte on sekiz çapulcuyla savaşıp onların eşyalarını alıp satıyorsun falan. Dedim ki bu iş beni yani hem video açısından hem ben açısından beni sıkar dedim. Ve kaldığım yerden devam etmeye başladım. İlk baştaki hedefimiz Aseraylılar olacak. Oradan bazı kaleler aldım. Sonra dedim ki madem video çekeceğiz adam akıllı bir video olsun. Ve şöyle düşün, şöyle bir düşüncem var. İşte altı yedi tane krallık var ya. Hepsini bir sezon olarak çekmeyi düşündüm. Çünkü e, bu Warband ya da Fire and Sword oynayanlar bilir. Oradaki oyunda aynı anda herkese işte savaş açabiliyordunuz. Çünkü kale almak gerçekten kolaydı. Yani ama burada aynı şekilde değil. Burada bir kişiyle bile düşman olmak çok zorken iki kişiyle zaten baş edemezsiniz. Aldığınız kaleler falan direkt gider. İlk sezonumuzun konusu Aseraylılar olacak. İnşallah arka sokaklar gibi bol sezonlu olmaz. Hemen biter yani. İlk kalemiz olan Tubilis Kalesi'ni fethetmeye çalışacağız. Şimdi görüyorsunuz adamlar bizden dört az olmasına rağmen, yani çok da fark yok ama güç seviyeleri bu şekilde. Bunun sebebi de e, kalede olanlar her zaman daha karlı tabii ki de. Ya zaten bizim yarımız şimdi okla ölecek ya da merdivenden çıkarken ölecek falan. İnşa edildikten sonra bir de şuraya koçbaşı konduralım. Ya koçbaşı değil ya. Dur, bunu iptal et. Kule inşa edilsin. Bu da bayağı yavaş oluyor. Kaç dakika var? İyi yapılıyor. Güç seviyesine rağmen bizim savaşı kazanmamız lazım. Biraz zor olacak. Ha, siz de gelin. Beklemedik. Gibi kale kuşatması bile yapamadık. Evet babacığım, ben Ukaya, Saray'ın bir klanı olan Banu bilmem ne. Eyvallah. Şimdi ne yapıyoruz? Tabii ki de savaşıyoruz. Evet şöyle iki üç tane indirelim de bari.
Şimdi ben bu adamları buradan salarsam eğer olacakları biliyorum. Benim ordu dağılacak. Arkadan gelen süvari birliğine düşeceğiz. O yüzden şöyle bari bunları ben düşüreyim. Tam tahmin ettiğim gibi. Atları bir şekilde almamız lazım. Bu arada atım ölmek üzere. Evet. Hadi beyler. Hadi beyler. Hadi beyler. Alırız. Hadi beyler. Aynen böyle. Gel buraya. Gel buraya kırmızı şövalye. Sayıca onlardan azız. Yani yukarıda tabloda da görüyorsunuz. Ama kaçıyorlar. Buralar hep kan gölü. Ata binemiyoruz mu ya? Hah. Bari şunlardan iki üç daha keseyim de içim soğusun. Gel buraya kırmızı şövalye. Evet. Henüz... Abi atlardan ne istiyorsunuz ya? Hop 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 hop. Tek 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 tek. Adamlarım alsanıza şunları. Hadi vurabilirsem inşallah. Ha. Evet abi savaş bizim. Büyük ihtimalle tabi. Yalnız var ya ordu mahvoldu. Güya biz kale alacaktık ya. Giderek ölmek istemiyorum. Bak hem ok atıyor hem kaçıyor ya. Gel buraya. Evet baba. Neyse kaçsın bırakın ya. Evet abi savaş aldık. seksen beş ölüme. Ha onların seksen beş ölüsüne benim seksen ölüm var. Benim mahkumsun çünkü mahvettin ordumu. Evet sen de benim mahkumsun. Şimdi şu birlikleri alalım. elli iki askerim var. Şimdi yapacağımız hamle tekrar asker toplayıp tekrar bu kaleye saldırmak olacak. Ee, bunlardan hiçbir şey almıyorum çünkü savaş esnasındayım, ağırlık yapmasın. Ha, kuşatmayı tabii ki terk et çünkü helak olduk yani. Evet kalemize tekrar dönelim. Daha doğrusu tekrar adam toplayıp tekrar buraya saldırmayı deneyeceğiz. Adam toplamaya devam ediyoruz. Nideon Kalesi.
Bu arada erzan falan da bitmişti daha yeni. Çok kötü oldu. Evet. Devam edelim. Daha çok büyük bir eksik var şu an. Evet. Tekrardan yüz kırk altı adama ulaştım. Ee, ve dediğim gibi tekrardan Tbilis'e saldıracağız. Başımıza bir şey gelmezse yine. Bu kaleyi aldık. Bir tane savaş gördük. Evet. Oyunum iki bin yirmi gibi geçiyor. Evet. yüz kırk beş kişi var ve beni görmedi gerizekalılar. Ya da gördü, onu da bilmiyorum. Ya biraz etrafı gezmek istiyorum açıkçası. Bunlar daha az adamlı bir kalesi varsa oraya saldıralım en azından. Kaç adam var? üç yüz kırk yedi. üç yüz kırk iki. Güzel. Biz Tbilis'e dönüyoruz. Aa, doksan bir kişiyle bana saldırıyor. Orada dur. Kimsin? Savaşacak bile bile. Neyse ne kardeşim. Seni işittim, sonunda karşılaştık. İyi bir adama benziyorsun. Ara sıra konuşsak iyi olur. Arada tavla atarız seni. Evet. Bunlar yalnız kardeş herhalde. Evet, görüyorsunuz yaptığı gerizekalılığı. doksan bir adam varken bana yüz kırk altı adamla saldırmaya çalıştı. Bu ne kardeşim? Dağ tepede. Şimdi babacım çok güzel bir harita çünkü adamların nereden geleceğini görüyoruz. Okçular gelin abi şuraya. Siz de footman, siz de şuraya gelin baba. Atçı sen de beni takip et. Heh. Şunları bir indirin bakayım okçular. Hadi bakayım next flex. Oğlum biz nasıl ölüyoruz lan? Vursanıza. Bana yetmiş adamla saldırdığı kadar varmış. Ordusuna bak. Mükemmel. Gençler önünüze bakın. Birazdan arkadan baskın yiyeceğiz bak. Oğlum ben niye vuramıyorum ya? Explorer gibi geç geliyor baltam. Baba bunlar şimdi durdu. Biz saldıracağız mecbur. Gelin buraya. Of güzeldi. Arkada ok, ha onlar otmuş lan. Adam sandım. Vurun kelleşe. Güzel. Hepiniz gebereceksiniz. Biçerim ha.
Ölüyorum. Aa, ben uzaktayım ya. Saldırın, öldürün. Ya da bu dava bensiz olmaz. Çok adam öldüreceğim de. Of. Gel buraya kırmızı şortlu. Evet babalar, savaşı yine biz kazandık. Yalnız bu kale herhalde bana nasip olmayacak. on kere kuşatılmaz ki kardeşim ya. Hemen şuradan dost. Aa, ya da gel lan, seni de alırız hadi. Evet abi, üçüncü savaşımız. Bu nasıl bir tip lan? Allah benzetmesin. Ben Çavil. Seni işittim. Erkeklerin kalplerine korku salıyor. Sahip olunabilecek en iyi ün budur. Vay. Sadece üstünüz pes et ya da etme. Savaştan ölüm güzel bir şeydir. Savaşta ölüm, evet. Savaşacağız kardeşim. Ben sal... Hadi be. Ben savaşamıyorum. Evet, biz helak olduk ve esir düştük arkadaşlar. İlk videonun böyle biteceğini hiç hayal bile edemezdim. Ama gelecek bölümde en az iki kale almazsam, neyse büyük konuşmayın. <laughs> Kesin alamam çünkü. Evet, helak olduk. Allah belamızı verdi. Bundan sonra tekrar toplanmak, tekrar adam on beş milyar karşılığı, eyvallah. Sana bir toros toplayıp. Şimdi bak tekrar yakalarsan sıçarım ağzına. Hah be. Neyse baba, şimdi biz dönelim. Evet gençler. Bannerlord videosunun böyle biteceğini hiç düşünmezdim. Yani hayalimde gerçekten büyük rakamlar vardı. En azından bir kale alırım diye umut ediyordum ama maalesef hiçbir şey yapamadık. Ama dediğim gibi gelecek bölümde iki kale alırız. Bu şekilde kapatırız. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Devamı gelmesini istiyorsanız beğeni atın. Kendinize iyi bakın. Umarım görüşürüz.